Ya dayıcığım faal diyorum, faal faal. Var ya Orhan Gencebay'ın böyle bir faali var ya işte ondan bir tutam işte ya.
E keseyim bari o senin faalinden al götür.
Dayı ne yapıyorsun? Ne keseceksin? Ne yapacaksın? Buradan tren yolu mu açacaksın ya? Öyle bir şey değil. Ben diyorum ki hani senin kesin saç maç varsa böyle onlardan birazcık veri ver ver. Veri ver ver ver. Onlardan birazcık diyorum.
Dur dur şurada olacaktı dur.
Heh.
Bu olur mu?
Olur. E borcumuz ne kadar?
Ne bileyim bu faul kaç para eder ki? Aman al götür bizden olsun.
Heh tamam ya. Tamam helal et ama.
Helal olsun, helal olsun.
Bak helal et aldım faulümü.
Helal olsun, helal olsun.
Tamam sağ ol. Hadi kolay gelsin. Hadi bay bay.
Ha, bak hele bak, yürüyüşe bak. Vay vay vay. Enişte, hayırdır ne yapıyorsun burada? Bir sonraki düğününün damat tıraşını mı olmaya geldin?
Nereden çıktınız la siz? He? Beni mi takip ediyorsunuz?
E sen bizi hiç anlamamışsın ki. Biz sana demedik mi bundan sonra nefesimiz ensende diye?
<laughs> Bak şuna hareketlere bak la. Allah aşkına. La siz beni mi döveceksiniz la siz? He? Siz beni el kaldırdığınız ufacık kızlara benzettiniz herhalde. He? Gelin la gelin. Gelin de dişlerinizi dökeyim avcunuza gel.
Bize çatarak hayatının hatasını yaptın Ramazan. Kusura kalma, bunu sen istedin.
Ne oluyor lan? He? Ne yapıyorsunuz lan burada? He? Basın gidin hadi.
Bunlar nereden çıktı la?
Bana bak. İşimiz gücümüz var. Basın gidin, yemin ediyorum öfkeme yenilirim. İkinizi de alırım ayağımın altına. Kimse elimden almaz. Bas lan!
Yaktım la sizi. Yakacağım la hepinizi. Üçünüzü de yakacağım. Bak lan! Yakacağım ulan. Hepinizi yakacağım la. Bittiniz siz.
Ya Ramço Allah aşkına bak. Biz sana demedik mi oğlum? Tek başına dolaşma dedik. Bu kadar mı zor Allah aşkına ya?
Dayaklık. Bu çocuk dayaklık ya. Herkesten önce bir gün ben de alacağım. Kıyabilsem kıyamıyorum.
Ya amma abarttınız amcaoğlu ya Allah aşkına. Hadi gidelim düğüne vallahi geç kalıyoruz hadi. Ha bir şey bir dakika amcaoğlu. Ya ne olur. Bir şey soracağım sana. Var mısın amcaoğlu ya?
Lan yürü git.
He niye lan? Öyle karar verme hemen ya. Şikeyi bir konuşalım. Amcaoğlu kime diyorum Veysel?